İşte öylesine oynuyorum bu, bu burada. Adım Yenilmez bir iki üç dört beş. Çok eğlenceli bir oyun. yirmi tavsiye ediyorum. Çok güzel. Çok mü- muhteşem. İlk başladığınızda biraz kötü olacak. Biraz sizi üzebilir belki. İşte onlar olacak ama sonlarında çok mutlu olacaksınız. Çok güzel bir oyun. Tabi Roblox'u geçemedi. Roblox'u da bahsetmemem gerekiyordu ama biliyorum zaten Roblox'u. Ben de çok oynamışımdır. Libotopia'dan yüz kat daha iyiydi. Ta ki o mal şeyler, o mal yetişkinler kapatma, kapatana kadar. Ondan ben de ablam bir tane kuzenim var. Adı Gürter. Nisa da var. On küçükleri. Kardeşim de var. İşte bu videoda böyle. İkinci videoyu da çekeceğim ama abone olma ama abone olmanız lazım. yüz bin like gelirse ikinci videoyu da çekeceğim arkadaşlar. yüz bin like gelsin. Gerçekten bir video çekeceğim ikinci. Çok güzel olacak. Arkadaşlarım da olacak. Söz veriyorum. Şimdi Gürter de oynuyor ama ben, benim yanıma gelir mi bilmiyorum. Bakın burada bir tane şelalemiz var. Çok güzel arkadaşlar. Bunu bilenler vardır.
Selamünaleyküm.
Ay.
Oğlum like atın lan. Yazık günah. Like atın.
Lan.
Ay.
Aa Gürter sen misin?
Ay şuş. Like atın. Like atın lütfen. Like. Abi like at.
Polis memuru var ya o. Gürter o.
Sus.
Oğlum.
Sen bilmezsin.
Oğlum bak beni kıstırma.
Ne yapacaksın? Dövecek mi beni?
Oğlum bak videoyu bitsin ben seni oyunda nasıl bamlıyorum.
Tabii efendim.
Lan öldürürüm nasıl? Aa, doğru. Aa.
Seni öldürürüm.
Oğlum ara...
Oyun çalarım.
<laughs>
Lan, lan dur. Geliyorum.
Bu arada ben binersem ona ne olur versene.
Sen de küçülüyorsun lan.
Ananı. Ya ben kendim küçülteceğim abiye be. Eee, beni unuttun. Neredesin? Neredesin?
Recep geliyor. Alo. Au.
Ya geliyorum ya. Ben bin, ben kullanacağım.
Ben kullanmıyorum.
Ee, ben de bindim o zaman.
Al. Sen de kullan o zaman. Hadi gideyim artık ya.
Ya binemiyorum.
Lan dur oğlum, araba durmuyor benim. Heh, bin.
Sonunda.
Tam bir ipini e, yürümüyor bu niye? Hadi. Bir, iki, üç. Uç lan. Uç. Ya senin uçan değil.
Ya ya bana ver ya, ben hallederim.
Al.
Bak şimdi abin nasıl yapıyor. Lan heh, tamam. Şimdi bak la la için bir güzel bir tane bir şey. Ya <laughs> lan.
Evet çok güzelmiş ha.
Bak şimdi. Bu da lahiler için olacak. Çop. Arabanı tasla.
Senin yapacağın işi.
<laughs> Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Bir güzel gittin. <laughs>
Kızdırdın beni. Bak yüzüme bak. Bak yüzüme bak.
Bakayım. <laughs> Anne misin lan sen?
Kızım lan. Ananım ben senin. Anan.
Olsun lan.
İstem. Bak elimde Minecraft.
Ya sil şu arabayı çabuk.
Bilemem.
Ne yapacağız burada? Ya sil.
Araba burada ne yapacağız söyleyeyim mi? Araba gaz bir
Lan.
single. Ne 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 ne. Lan bindim mi?
Beni.
Ay binmiş hemen.
<laughs>
Alnımda enayi mi yazıyor, bana mı öyle geliyor? Yürü lan araba. Araba kasma.
Ondan. Bak gider aşağıdan giderken üstten gider.
Aa, lan ya ne güzel bakacaktım, önüme direkt çıktı.
Ya versene arabayı bana. Vallahi bir şey yapmayacağım, söz.
Okey. Bak.
Ver lan arabayı.
Tam bak. Bu sürüş şekli like ve aboneler için geliyor. Bekle, bu değil, bu değil. Bu değil. Bir tane daha gelmedi. Bu geliyor. Geliyor ve olmadı lan, niye olmadı?
Bana ver lan, işin ustası yapsın.
Hadi ev adasına. Yuppi piu. Ev adası.
Ananı bacını. Ananı ananı. Ne oluyor? Bir kere büyümüş mü lan? Ver lan bir kime. Ver lan. Pis. Mal. Ekip. Aç. Aç. Evet. Ee, bunu da kelim. Ben. Ben hoşum anne.
Çok güzel uçuyorum bir saniye. Let it go. Let it go.
En sonunda lan sonunda bir tane bu olmadı.
Ya ne yapıyorsun?
Büyük araba. Ve let it go.
Ya. Burada senin araba nasıl şey oluyor, küçülüyor?
Anahtar bacım. Anahtarda sıkıntı var. Hadi.
Vallahi gerçekten nasıl şey oluyor?
Anahtar anahtar.
O oraya park etsene.
Ne?
Oraya park etsene.
İçeri girmiyor, kapı istiyor.
Ya ver ya ver. Vallahi ben yaparım. Çık lan ben yaparım.
İnemiyorum. İçi, inmek için boş alan yok.
Yap böyle yap böyle yap.
Ya inmiyor, inmiyor. Bak bak inmiyor. İnmiyor.
Bakayım.
İnmiyor.
Ne? Çünkü evin içindesin.
E bacım ne yapacaktık başka? Evin içinde bırakıyorsun.
Ver ya ver.
Ya
Aa! Ver artık ama.
Aa, soktum içeri.
Ee, şarjım dört. Video bitene kadar durmayacağım. Ama şey soktu da sen nasıl çıktın oradan?
Hadi vedalaşalım. Lan inanmıyorum. Neyse arkadaşlar. E, like bekleriz. Abone bekleriz. Şimdi düzelmesini isteyenler bir like ve abone atın.
Evet.
Lütfen ilk video ama.
İlk video, ikinci video gelecek. Ama o zaman büyümüş olacağız. Söz veriyoruz. Demek oğlum araçları in artık.
Araba gaz verir. Bu benim arabam.
Ee,
Lan inanmıyor.
bay bay.